Balık eventine denk geldik. Gittik.
Sana sadece al bunu yönet, al bunu yönet, al bunu yönet mi diyecekler? Sen
Bu da attık biraz.
Dedim ben senin yerine alıyorum dedim.
Ya buraları korkalar yemesin. Nereye gidiyor bunlar? Bunlar parasını alsın.
Diyor bu gerizekalı.
Değilmiş. Nasıl uçtu o adamı? Satmayayım ya. En iyi ben onu
Görüşmelerine giriyor. Gelenlere de o şeyi anlatıyor. Sana anlattım. Ezberlemiş onu anlatıyor.
Tutmam gerek. Mustafa ya gelsem. Yeni başlamış evet. Bir de şans artı var onda.
Gene bir şeyler oluyor ama onun göz aklı olmuyor ki adamın gözünde. Zaten öbürlerinde beğenmediği şeyler oluyor adamın. Ebru'da da gözüne çarpıyor. E bir de başarılı olduğunu sanıyorlar.
İyi. Bana tralala tralala lazım. Tralalero tralala.
Hiç sormadım.
Çalım çalım çalım. Rebirth için çok lazım. İnternet. Kötü çekiyor. Çaldık. Çaldık.
Üstüm kapanmıyordu.
Kurbağa inmiyor. Ve onlar artık kurbanların gözüne.
Evet, geri bir drop ben satmak istiyorum.
Bir de üstüne üstlük onları dönüştürmüş. Ben aldım gözünü aldı çıktı. Götürdüm bir şeye.
Çok hızlı geliyor hiç tutmuyor.
Şeye ya da kurbağa çalsaydı anahtarı. Açtım çıktı
Epey yiyorum ya.
Bunlar çok
Zor.
Hastane. Biraz onlar çok havalandılar. Biraz havalandılar.
Oo, çok iyi.
Onunkiler yani.
Sonra gelir toz. Yani alta geliyor. <laughs> Kim oldu lan onu?
Sakallı yapacağım bu serçe böyle sarılıyordu. Ama serçe böyle onlara şey derdi var.
Aa, Helona katılmış.
Şey derdim ben. Tabii ancak sana falan böyle gözünde o. Onun o gitti ya benim işim Ben ama kaldım
Canım, şimdi arkadaşımı da davet edeceğim bakalım.
ben.
İsmini öğrenmeyin işte arkadaşlar.
Her yere yazar. Sonra yani bir de ben hani onu yapamadıysam lüzum olmaz onlara bakmaya.
Neyse kapat.
İnsan
Devam edelim Hironur'la arkadaşım.
bir alacağı şeyi almadan çıkarmıyor.
Katıl diyor. Aa,
Benim de diyor esas diyor şey oldu. Benim yapmam gereken şeyi yapmadım diyor. Ulan sen nasıl unutursun?
o arkadaşımı davet etmiştim.
Adamlar işe saat evlerden kaç para?
Niloya burası. Yazıyor.
Dedim o ben görevim zaten bir de şeyi de açmıyordu o. Hani gidiyordu ya bakmaya. Bir kere dedim onlara. Ben gittim. Ondan sonra hadi dedim gideyim. Ya ben niye gideyim ki? Ben zaten içeride çalışacak kadın değilim.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
O görevi sana verdilerse gideceksin. Sonra ben Hakkı Bey'e dedim. Ya dedim Hakkı Bey açtı bana kapattırdı. Hakkı Bey açtırdı. Öğlen dedim bana kapattırdı. Ondan sonra ben bekledim kapıda bekliyor. Kapıyı açacak ya. Bekliyor benim açmamı. Ben de gittim kapıya gitmedim. Anlamış ki canım. Ya niye gideyim ben? Ben onu niye sorumluluğunu alayım ki? Bana kimse onu aç demedi. Bana o sorumluluğu verilmedi. Verse yaparım. Zor gelmez bana. Ondan sonra ama bana verilmedi ki. He, neyse o bekledim. Bekledi biliyor musun? Bir iki dakika kapıda. Benimle muhabbet ediyor açayım diye. Ondan ben de gitmedim. Sonra neyse gitti açtı Hakkı Bey geldi. İşte Hakkı Bey karları gördü. Ya dedim Hakkı Bey dedim bunların ne görevi var? Ben o sabahtan oturdum. Ya dedim mazot bitti dedim. Bir de dedim bu kaldı.
Birazcık bekleyin arkadaşlar ya.
Ben
Bir şey yapacağım. Bir şey arkadaşımı davet ediyorum da.
açmaya bakıyor dedim suratıma yani. Gitmeyeyim dedim. Tam gitti diyecek yani. Onu bekliyor yani. O şeyi verdi bana. Ben de hiçbir sesimi çıkarmadım. Ben buradayım ona baktım kapının önünde. Hakkı Bey böyle yaptı.
Ama arkadaşlar devam edebiliriz artık.
Mazot
Ben gidiyorum.
Yok yani.
Arkadaşlar saat 6'da, yani 6 saat sonra lütfen 50 like ol. Yani 50 bin el, konuşamıyorum ya.
Ya sabır neyine basıyorsun Medusa? Ya şimdi sen benim basenimden bir şey mi çalacaksın? Üstüm şimdi açılıyor bak. 3, 2, 6.
Koca demirleri kaldırıyorlar, kesiyorlar, birleştiriyorlar.
50 abone olalım lütfen 6 saat sonra arkadaşlar.
Yani gerçekten
6 saat sonra 50 abone olursak canlı yayın açacağım.
Aa, içeride çalışan
Uy. Çocuk oğlum sonunda çıktı tren. Oha lan bundan tutuluyor muydu bu?
Gitmiş kişi gel gel demiş şaraptan
Ha. Neyse arkadaşlar. Biz de onu kullanalım o zaman. Çünkü Grancello Spatelli çok nadir bir şey. Adamla tut bakalım. Bir de deneyelim Grancello Spatelli. <gasps> Arkadaşlar Los Orcaleritos geldi. Oha arkadaşlar Los Orcaleritos aldık. Ama bunu tutmayı deneyeceğim. Sanıyorum. Ama böyle direkt normal tutuyormuş. Bari yokmuş. Zorluyor. Biz nelerle uğraşıyoruz, çok kolaymış. Nasıl kolay lan. Oha. Sonra satsam mı? İyi veriyor aslında, satmayayım. Satacak bir şey ya Astral'da. Sen nasıl bu halim var. Şu balığı da tutalım, size bir de Lastrelitas'ımı göstereceğim arkadaşlar. Çok iyi gözükmüyor olabilir. Nasıl kolay geldi. Arkadaşlar benim en üst katımda bakın. Şimdi göstereceğim. Çıkabilirsem ama. Lastrelita ne? Oğlum Lastrelitas'ım nerede? Aa, Lastrelitas'ım yok. Kimse Lastrelitas'ımı çalmaz ki. Hayır ya, Lastrelitas'ımı çalmışlar. Arkadaşlar Lastrelitas'ımı çalmışlar. Sen burada niye balık tutuyorsun? At. Gel buraya. Burası benim evimin önü. Ben tutarım burada lan, çık. Ev. Bu en kötü oltaymış ama çok güzel şeyler veriyor. İnşallah görebiliyorsundur. Görebiliyorsunuzdur. Aa.
Oha. Grafik tut. Tralta tralami. Çok iyi. Kim o tralta tralayı tutan ya? Puffable mu? Puffable kötü ama. Satacak bir şeyim yok. Seni de satamam ki. Traktörü da satamam çünkü orman Albert için lazım. Lan kim TTT sabır alıyor? Çok yavaş ya. Yani çok hızlı. Hayır hayır. <gasps> Bak orada lan. Siktir ol. Sanıyorum kulağına. Çık çık. Lucky Block mu? <gasps> Lucky Block sandım. Oo, çok iyiymiş. Kim tuttu onu? Yok. Hadi bakalım. Zor bir şey geldi. Biraz. Ama kötü. Takıldı yine. Heh, düzelttik. Şu, en pahalı verenim şu an orkaları da orkala. Arkadaşlar bekleyin, arkadaşım alıyor.
Hadi.
Ne?
Senden geliyor.